Bütün gençlere en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii ki e, buraya gelen gençler K P S S, Y K S gibi sınavlara hazırlanıyorlar. Aynı zamanda e, bunlar dışında üniversiteden üniversitede kazanmış ve burada e, ders çalışmaya gelen öğrenciler bulunmakta. Biz toplamda burada beş bin beş yüz kişilik bir e, öğrenciye hizmet etmekteyiz. E, gelen öğrenciler tabii ki buranın e, bütün şartlarından dolayı çok memnunlar ve onlara bu şekilde hizmet etmek bizi gerçekten e, on, onure ediyor ve Şehitkamil Belediyesi'nin e, bize ve bu gençlere sunmuş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
K P S S sınavı sürecine hazırlanan bir adayım. Şehitkamil Belediyesi'nin böyle Gençlik Kütüphanesi bize sunmuş olduğu bu hizmetten dolayı teşekkür ederim. Bu süreçte bize yardımlarını, yardımlarını esirgemeyen hocalarımıza, anlamadığımız sorularda yardım eden, sessiz bir ortamı sağlayan, ikram gerek ikramlarda gerekse ortamın sessizliği ve e, denetiminden dolayı onlara da teşekkür ederiz. İnşallah K P S S sınavını kazanır, atanır giderim.